Dostlar, Aliağa'ya geldik ve bizi böyle güzel bir sürpriz karşıladı. Yıkılmak üzere olan bir bina. Yani yıkacaklar muhtemelen. Ben de dayanamadım. Kaptım hemen kamerayı. Geldim. Bakalım bizi neler bekliyor buralarda. Biliyorsunuz böyle yerler ilgimi çekmiştir hep. Kimse var mı? İnşallah yoktur. Deniz manzaralı. Neden yıkılacak herhangi bir fikrim yok ama yıkmaya başlamışlar zaten. Her şeyi sökmüşler. Böyle güzel bir terası olan deniz manzaralı. Eskiden müzeymiş burası. İzmir'in Aliağa ilçesinde bulunan Küme Arkeoloji Müzesi ve Kazı Evi. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda inşa edilmiş ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kullanıma hazır hale getirilmiştir. Müze, Küme Antik Kenti'nden çıkarılan yaklaşık üç bin esere ev sahipliği yapmaktaydı bir zamanlar. Burası da birinci kat.
İki tane blok yan yana. Diğer tarafa geçebilecek miyim bakalım. Evet, diğer tarafa da geçiş var. Buradan artık çıkışa doğru gideyim. Bu da Aliağa gezimizden hatıra olarak kalsın.